Öngörülmez olacak. Bugün ne olacağını asla bilemezsin. Şimdi her iki takımın kadrosuna bir göz atalım. İlk düdük geldi ve maç başladı. Tam zamanında bir müdahale. Öne doğru vuruyor. Zamanında müdahale. Güzelce pozisyonu sürdürüyor. Bitirebilecekler mi? Oo, iyi kurtarış. İlk yarının çeyreği biterken her iki takım da olumlu girişimlerde bulunuyor. Burada topla iyi bir hareket ve iyi bir pozisyon var. Sert bir şut. Uzun oynadı. Top saha dışında. O halde taç atışıyla yeniden başlayacağız. Henüz kimse topu ağlara sokmayı başaramadı. Gol! Bu aksiliklere rağmen hala sürücü koltuğunda. Seçeneklerine bakıyor. Ceza sahasından vuruyor. Sert bir şut. Gol oldu. Hafif bir yalpaladı ama yine de skor çizgisine hakim. İyi savunma. İleri doğru gönderiyor. İlk yarının sonuna doğru. İkinci yarı başlarken dikkate almamız gereken pek çok şey var. Ara pası deniyor. Oyunu çok güzel okuyor. Defansın arkasına geçebilir. Oyuncu kart göstermediği için hakeme teşekkür etmeli. Bu şut kaleye gitti. Büyük efor sarf etti ama top kaleye isabet etmedi.
Kaleci oyunu yeniden başlatıyor. Ara pas. Öne doğru vuruyor. Topu ileriye taşıyor. Güzel bilek hareketleri. Güzel bir temizlik. Gol, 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 gol. Skor çizgisi hala kontrol altında ama bu bir uyandırma çağrısı. Burada topla iyi bir hareket ve iyi bir pozisyon var. Kare pas. Muhteşem bir gol. Oyuncu değişikliği. İşte top gidiyor. Güzelce pozisyonu sürdürüyor. Sert bir şut. Gol attı. Bu bir değişiklik. Tekrar. Hakem daha fazla zaman kalmadığını söylüyor ve maç bitiyor. Skor karşılaştırması inanılmaz.